Herkese merhabalar. Journeyman Rebuild serimizin 6. sezonda yani 6. bölüm videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, geçtiğimiz sezon biliyorsunuz Wolfsburg'la sürpriz bir Almanya Ligi şampiyonluğu yaşamıştık ve istifa etmiştik. Aradığımız takımı da bulamadık. Açıkçası sezon başında herhangi bir takım alamadık ve hazırlık yapamadık dostlar. Tarihlere biraz sonra bakacağız ama Aralık ayındayız. Aralık ayında Roma'yı teslim alıyoruz. İtalya Ligi'nde Roma maceramızda beraber olacağız 6. sezonda. Evet, şöyle bir devam edelim bakalım. Ben de bilmiyorum neler olacak. Abraham, Bolzan, Pellegrini, Tongya, Cristante, William, Carvalho, Gallo, Brahimini, Ibanez, Juranovic, Vicoria. Al işte sana mis gibi bir <laughs> rebuild takımı adeta. Evet. Biraz kadro çok iyi gelmedi arkadaşlar. Şöyle bir bakacağız. Taktiği sonra ayarlarım ben. Kadronun genel durumunda. Evet, şu an İtalya Serie A'da Roma 13. sırada. 17 maç 20 puan. Felaket bir sezon geçiriyor. Gerçekten Juventus, Zaniolo bu arada gol krallığı yarışında 1. sırada. O dikkatimi çekti. Juventus lider durumda. Juventus acayip bir sezon geçiriyor. Hatta Milan da çok iyi. Juventus 49 puanda, Milan 46 puanda. Juventus'un 16 galibiyet, 1 beraberlik. Milan 15 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. Evet, fikstüre baktığımız zaman en son Inter deplasmanında bir mağlubiyet var. UEFA Avrupa Ligi'nde bu arada yoluna devam ediyor arkadaşlar. Bakalım ediyor mu? Ediyor, evet. 3. bitirmiş. Avrupa Ligi maceramız olacak 6. sezonda. Onun harici ligde durumlar çok iç açıcı değil. Lazio, Juventus ve Inter mağlubiyetleri üst üste 3 maç, 2-0 gol atamayan bir Roma. Kadroya bakalım. En değerli isimlere şöyle bir göz atalım kadronun. Ibanez stoper oyuncusu, 30 yaşında. İyi bir profil, kullanılabilecek bir profil. 195 milyon euro transfer değeri ne ya? 150'ye satarım acılar. 100'e bile satarım. Gallo var. Bir sol bek oyuncusu, o da 28 yaşında. Tongya bir ofansif orta saha ve sağ kanat oyuncusu, 26 yaşındaki oyuncu. Bilemedim, yorum yapmıyorum profili hakkında. Bakacağız. Højlund West Ham United'dan kiralanmış. Evet, Rasmus Højlund var arkadaşlar. Enteresan. Zalewski var. Milan'dan kiralık olarak kadroya katılmış. Fena bir profili yok. Scott da bir Regen. İyiymiş. Evet, enteresan bir kadro. Depiri, o da bir Regen arkadaşlar. Bir forvet oyuncusu. Bitiricilik 17, kafa vuruşu 14. Hiç fena değil. Figueira, o da bir Regen orta sahada. Regenlere boğulacağız arkadaşlar. Artık bundan sonra Regenlere hazır olun. Linart var. Cristante var arkadaşlar. 33 yaşına gelmiş Cristante. Çeviklik 9 olmuş. Neredeyse benim çevikliğe yaklaşmış diyebiliriz. William Carvalho 36 yaşında. Abo gençler. Bu takım sıkıntılı.
Pellegrini var. Ama artık o da 32 yaşına gelmiş. Fiziksel anlamda bir çöküş var. Mancini stoper oyuncusu 32 yaşına gelmiş. Hakikaten yaşlanmış bir kadro. İçi geçmiş bir kadro alacağız. Abraham 31 yaşında. Abraham'dan faydalanabilir. Bence profili fiziksel anlamda da gayet güçlü. Onun harici çok iyi bir kadro yok elimizde. Kalede Vicario 32 yaşındaki kaleci. Evet, yani şöyle bir avantajımız var sadece. Şu maddi duruma bakalım. 23 milyon euro maaş bütçesi eksi de. Maaş bütçesini artıya alalım şöyle. Yo, alamıyoruz. Maaş bütçesi eksi de genel durum sadece 1,5 milyon euro. Borç 158 milyon euro. Evet, çok zor bir rebuild sezonu bizi bekler arkadaşlar. Yani avantajımız 17 Aralık 2027 tarihinde olmamız diyecektim. Çünkü Ocak transfer dönemi geliyor. Bu takımın temizlenmesi lazım. Bayağı yaşlı, içi geçmiş oyuncularla dolu bir takım. Rebuild hikayemize uyan bir takım aslında ama durum da çok iç açıcı değil. Serie A'da 12. sıradayız. Geri kalan 38, 21 maç var. Bakalım neler yapacağız, göreceğiz. Bu arada Antony Juventus almış. Anthony Chiesa kanatlarıyla oynuyor. Juventus enteresan. Zor. Evet, zor bir takım seçtik. Şimdi ne yapacağız? Verona, Atalanta, Fiorentina, Spezia, Udinese maçlarıyla ben başlayacağım. Daha kafamda herhangi bir taktik oturmadı. Bu sezon bir geçiş sezonu. Önümüzdeki sezona bir hazırlık sezonu olarak görebiliriz arkadaşlar. 7. sezona. Bakacağız. Kadro planlamamıza bakacağız. Ocak'ta hamleler yapmaya çalışacağız. İçi geçmiş oyuncuları satmaya çalışacağım. Ağırlıklı olarak. Ama zor bir sezon bizi bekleyecek. Yarı sezon oynayacağız. Önemli olan bu sezonu planlamayı doğru yapmak. Evet, şimdi ben Ocak transferlerine maçları yapacağım arkadaşlar. Sizi direkt sezon sonuna götüreceğim. Transfer ekranında karşılayacağım. Çünkü Ocak'ta ciddi bir temizlik yapmaya düşünüyorum. Bakalım neler yapacağız, göreceğiz. Yani hedef koyamıyorum arkadaşlar. Juventus, Milan kopmuş gidiyorlar. Yani bir hani 20 puandayız. Sassuolo 6. 25 puanda. Hedef ilk 6 belki olabilir ama kadro gerçekten yenilenmesi gereken bir kadro. Evet arkadaşlar, yarım sezonluk bir macera olacak 6. sezon ama buna da şükür takım bulduk diyoruz. Yapacak bir şey yok. Bakalım, enteresan bir rebuild hikayesi bizi bekler diyorum. Ve şimdi sizi 6. sezonun finaline, yani Roma ile yarım sezonluk hikayemizin sonuna götüreceğim. İlk önce muhtemelen transfer ekranıyla karşılayacaksınız. Hadi bakalım, Roma Rebuild hikayemiz başlasın. Tarihler 1 Haziran 2028 ve Roma ile 6. sezon finalini yaptık arkadaşlar. Evet, transfer ekranından karşılıyorum sizi. Demiştik transfer hareketliliği olacak. Ancak beklediğimiz transfer hareketliliği olmadı. Nedeninden bahsedeyim. Biz ufak bir detayı atlamışız. Çünkü evet, artık oyun regenebe olacak arkadaşlar. Bundan sonra tamamıyla gözlemci raporları çok önemli hale gelecek. Tabii ki hep regen almayacağız. Kaliteli isimler de almaya çalışacağız. Ama ilk önce bizim ilk işimiz Roma'da staff'ı düzeltmek oldu. Kaliteli gözlemciler aldık. Antrenör ekibini yeniledik ve gözlemci raporları gelmeye devam ediyor. Bu sebeple çok hareketli bir transfer dönemi olmadı. Fırsat transferi de tecrübeli bilindik isimleri de çok kadromuza katamadık. Neler yaptık bakalım.
Satışlarda arkadaşlar kaleci Vicore'yi Tottenham'a 23 milyon euroya sattık Tottenham'a. Juronovic'i Valencia'ya 1.9 milyon euroya sattık. Bunun dışında ciddi satışımız olmadı. Gelen oyuncular şimdi 18.75 milyon euro serbest kalma bedelini ödeyip aldığımız bir oyuncu oldu. Brezilyalı Bruno Gabriel. Çok iyi bir profil arkadaşlar. Açıkçası bu gözlemci raporunu aldıktan sonra kendisine transfer teklifi yaptığımızda Roma'nın iki AB dışı oyuncu oynatma hakkının bulunmadığını gördük. Sezon sonu almayı düşünüyordum ben Bruno Gabriel'i ama İspanya'dan bir teklif geldi Bruno Gabriel'e. Biz de topa girdik, aldık, <laughs> oynatmadık arkadaşlar. Çünkü AB dışı oyuncu kuralı sebebiyle yedekte bile olmadı, kadro dışında oldu ama bu sezonu düşünerek yapılan transfer, yani 7. sezon transferi olarak bakabiliriz Bruno Gabriel'e. Kesinlikle kendisini orta sahada kullanacağız Roma kariyerimizde. Bir diğer isim Dinamo'dan totalde 5,5 milyon euro bonuslarla verdik. Nevistic kaleciyi aldık. Çünkü az kalecimiz Vicore'yi Tottenham'a yolladık. 30 yaşındaki kaleciyi 5,5 milyon euro totalde bonuslarla kalemize kattık. İyi değil, yeterli değil, bunun farkındayım. Ama takıma birazcık da tecrübe lazım. Özellikle belli noktalara tecrübeli isimleri serpiştireceğiz. Yine de işimizi görecek bir kaleci diyebilirim. Ve yine Dinamo'dan arkadaşlar bir regen çektik. Bonuslarla birlikte 18 milyon euroya Salic'i kadromuza kattık. Oyuncu aslına bakarsanız defansın sağ oyuncusuydu has mevki ama ben onu kanat oyuncusu yaptım. Çünkü tamamıyla taktik planımızı birazdan göreceksiniz. Çok iyi gelişemedi. Sakatlıklar yaşadı. Açıkçası beklentimizin altında bir gelişim sergiledi. Ama daha 19 yaşında, önümüzdeki sezonda kadroda olmasını planlıyorum. Evet, transferler böyle oldu. Dediğim gibi ağırlıklı olarak staffları yeniledik ve ciddi de 4-5 ay içinde raporlar aldık. Çok iyi bir gözlemci raporumuz var önümüzdeki sezon transfer dönemi için. Evet, taktiğe gelelim arkadaşlar. Taktikte bunu kullandık. Neden bunu kullandık? Çünkü Roma'nın gerçekten içi geçmiş yaşlı bir oyuncu kadrosu var. Özellikle savunma stoper hattındaki fiziksel güçleri oyuncuların çok düşük olduğu için üçlü savunmayı tercih ettik. Çift forvet, iki çapa, iki kanat oyuncusu, bir ofansif orta saha. Sonuçlara bakacağız ama şöyle diyebilirim. Sezonun İtalya'da ikinci yarısında iddia baronları 2,5 gol üstü seçeneğini Roma'da kapattı. Karşılıklı gol varı da kapattı. Çok eğlenceli bir sezon ikinci yarısı geçirdik diyebiliriz arkadaşlar Roma'da. Önümüzdeki sezon planlamamızı da bu taktik üzerinden yapacağız. Özellikle savunma hattı çok ağır çünkü savunma hattı buraya sağlam bir çapa ve bir forvet oyuncusu düşünüyoruz. Aynı zamanda kiralıklardan da arkadaşlar o konuda biraz avantajlıyız. Højlund geri gelecek. West Ham'da kiralık. Ben Højlund'u kullanacağım arkadaşlar. Rasmus Højlund'u çalışkan forvet rolünde net olarak kullanmayı planlıyorum. Fiziksel özellikleri çok yüksek. Bu takıma fiziksel güç lazım çünkü. Şimdi sonuçlara şöyle bir bakalım. Sonuçlarda neler yapmışız hemen bir bakalım arkadaşlar. Biz nerede geldik? Biz burada geldik. Inter mağlubiyetiyle geldik. İlk önce Verona deplasmanında 3-1 ile kazandık. 1.99'a 0.32 gol beklentisi üstünlüğü. Bozan ve Abraham'ın 2 golüyle 3 puana ulaştık arkadaşlar bu karşılaşmada. Abraham 8.9'da geceye damga vurdu. Daha sonra Atalanta karşısında kendi sahamızda 1-0 kazandık. Yine iyi oyun. 2.01 gol beklentisine 0.87 gol beklentisi üstünlüğü ve Rahimi'nin 90 artı 2. dakikadaki golüyle, stoper oyuncumuzun golüyle kazandık. Rahmani 8.3 ile geceye damga vurdu. Ve Fiorentina maçı kendi saha ve seyircimiz önünde yine iyi oyun. 2.79'a 0.89 gol beklentisi. Abraham'dan hat-trick, diğer gol de Pierre'den, rakibin iki golüne engel olamadık. Abraham 10 performans puanı ile gecenin parlayan yıldızı oldu. Spezia'yı 3-0'la geçerek İtalya Kupası'nda 4. tura yükseldik. Udinese deplasmanında ligde 2.32'ye 1.17 gol beklentisi. Deplasmanlarda pozisyon verdik. Pozisyon verdik. Bunun önlemini transfer döneminde halletmeye çalışacağız. Abraham'dan hat-trick ve Pellegrini golleri arkadaşlar. Abraham 9-8, Pellegrini 8.5 performans puanıyla oynadılar. Ve Avrupa Ligi'nde Bordeaux'u kendi sahamızda 4-2 ile geçtik. 2.57'ye 0.87 gol beklentisi üstünlüğü. Bu lig etabı Avrupa Ligi'nin arkadaşlar. Scott'ta Abraham, Salic ve Gabriel'in kendi kalesine golleri. Genç oyuncu Scott'taki birazdan profiline ve performansına bakacağız. Bir altyapı ürünü Roma'nın. Gerçekten iyi bir performans. 8.1 ile oynadı. O da önümüzdeki sezon kadroda yer alacak. Dönüşte Spezia karşısında kendi sahamızda 6-0'lık bir lig galibiyeti. 23 şut 15 isabet, 2.77 gol beklentisi. Rakibin 0.61 gol beklentisi. Abraham'dan 4 gol. Pellegrini ve De Pieri golleriyle kazandık. Abraham 10, Pellegrini 9 performans puanıyla oynadılar. Ve Avrupa Ligi lig etabındaki son maçta da kendi sahamızda Düsseldorf'u 2.65'e 0.06 gol beklentisi üstünlüğü. Ciddi bir oyun gücü farkı. De Pieri ve Abraham golleriyle yenerek ilk 8 içinde yer aldık Avrupa Ligi'nde yeni grup etabında arkadaşlar ve 16. son 16'ya kalmaya hak kazandık. Ligde ise Sampdoria deplasmanına gittik. Acayip bir maç. Müthiş bir hücum performansı. Ona hiçbir şey demiyorum. 24 şut 13 isabet, 4.44 gol beklentisi. Penaltısız. Pellegrini, Mancini, Abraham, Ibanez ve De Pieri golleri ama rakibe de bir o kadar verilen pozisyon, tamamıyla da bu savunmanın fiziksel özellikleri arkadaşlar. Maçları izlediğim için diyorum. 1.91 gol beklentisinden 2 gol yedik. De Pieri genç oyuncu 8.5, Abraham 8.2 ve Ibanez 8 performans puanıyla oynadılar. Ve Fiorentina ile İtalya Kupası çeyrek finalinde karşılaştık. 3-1 yendik ve yarı finale çıktık. Sassuolo'yu kendi sahamızda ligde 2-1 ile yendik. Kötü maçlardan biriydi. Bizim 1-11, rakibin 0.67 gol beklentisi var. Pessina ve Abraham golleriyle skora ulaştık. Maçın en iyisi sol bek, sol kanat oyuncumuz 8.2 ile Gallo oldu. Daha sonra Torino deplasmanında yine harika bir karşılaşma. 3.57 gol beklentimiz var ama rakibe de verilen bir gol beklentisi var. Scott, Abraham ve De Pieri golleriyle kazanan bir Roma. Pellegrini 8.1, Gallo 8.1 performans puanıyla geceye damga vurdular ve ligin şampiyonu karşısında açıklamakta fayda var. Milan şampiyon oldu. 4-1 kazandık. Sezonun en iyi maçlarından biri. Bize umut veren bir maç. 23 şut 12 isabet, 2.39 gol beklentimiz var. Milan'ın sadece 0.84 gol beklentisi. Gallo, Abraham, Scotta ve Salic golleri arkadaşlar. Tecrübeli veteran Lorenzo Pellegrini 9 performans puanıyla maçın en iyisi. Gallo 8.6 ve Abraham 8.3 ile ona eşlik eden isimler. İtalya Kupası yarı final birinci ayak maçında Genoa'yı 4-1 ile geçip Rövanş için hazır avantaj yakaladık ve kendi sahamıza ligde Empoli maçı müthiş bir oyun. 31 şut 15 isabet, 4.40 gol beklentisi. Abraham, De Pieri, Ibanez ve Pellegrini golleri. Rakibin bir isabetli şutu var ve 0.38 gol beklentisi var. Pellegrini 10 performansla geceye damga vurdu. Gallo 8.9, Ibanez 8.2 ve Abraham 8.7 ile oynadı arkadaşlar. Bu karşılaşmadan sonra Bologna deplasmanında yine harika bir maç. İzlemesi çok keyifli bir maç. 3.01 gol beklentisi üretirken yine 1.58 gol beklentisi verdik. Yani önümüzdeki sezon planlamamız tamamıyla savunma arkadaşlar olacak. Abraham hat-trick yaptı, biri penaltıdan olmak üzere. Gallo ve Ibanez golleri. Abraham 9.2, Pellegrini 8.2, Gallo 7.9'da oynadılar bu karşılaşmada. Ve evet, daha sonra Kopenhag deplasmanı, UEFA Avrupa Ligi son 16. ayak, son 16 ilk maçı müthiş bir oyun. 3.07, 0.28 gol beklentisi üstünlüğü. Abraham'ın 3, Pellegrini ve Cristante golleri. Abraham 10 performans puanıyla gecenin adamı. Dönüşte Lecce'yi kendi sahamızda 2.72'ye 1.10 gol beklentisi üstünlüğü yakaladığımız karşılaşmada Ibanez, Abraham 3 ve De Pieri'nin golleriyle 6-2 yendik arkadaşlar. Abraham yine gecenin en iyisi 10 performans puanı, Pellegrini 9.3 ve Ibanez 8.3 ile oynadılar. Kopenhag rövanş maçında 5-0'ın rövanşında kendi sahamızda 2-1 yendik ve Avrupa Ligi'nde çeyrek finale yükseldik. Salernitana deplasmanına çıktık ligde 2.22'ye 1.99 gol beklentisi üstünlüğü. Çok pozisyon verdik gerçekten ama Ibanez, Scotta ve De Pieri golleriyle kazandık. Genç Scotta altyapı ürünü 8.1 ile gecenin en iyisi oldu bu karşılaşmada. Salernitana maçından sonra Venezia'yı kendi sahamızda oynadık. Açıkçası müthiş bir oyun. 35 şut 13 isabet, 3.51 gol beklentisi. Rakibin sadece 0.12 gol beklentisi var ama tek gol 1-0'la bitti. Abraham'ın golü. Yani tabelaya yansıtamadığımız bir oyun gücü diyebiliriz. Mancini 8.1 ve Salic 8 performans puanıyla gecenin en iyileri oldular. Hertha Berlin'le UEFA Avrupa Ligi çeyrek final birinci ayak karşılaşmasında Roma'da karşılaştık. İyi oynadık. 2.36'ya 0.8 gol beklentisi üstünlüğü. Abraham 2 ve Ibanez golleri arkadaşlar. Avantajı aldık Almanya'ya giderken. Abraham 8.9, Linart 7.8 ve Ibanez 8.1 ile oynadılar bu karşılaşmada. Dönüşte yine rövanşa gittik Almanya'ya. Açıkçası çok iyi oynamadık. Yine özellikle bakın deplasmanlarda pozisyon veren bir takımız. 1.59'a 1.55 gol beklentileri birbirine yakın ve tabelada beraberlik oldu. Scotta ve Deri gollerini bulduk arkadaşlar bu karşılaşmada ama Avrupa Ligi'nde yarı finale yükselmeyi başardık ve Lazio deplasmanı bir derbi arkadaşlar. 1.76'ya 1.26 gol beklentisi üstünlüğü yakalamamıza rağmen Deri ve Thuram'ın karşılıklı golleriyle bir puana razı olduğumuzu söyleyebilirim. Deri 8.5'la oynarken yine savunma performansımız biraz vasattı. Lazio maçından sonraki karşılaşmada ise kendi sahamızda İtalya Kupası yarı final ikinci ayak maçını deplasmanda Genoa ile 2-2 berabere kaldık ve totalde 6-3'lük skorla İtalya Kupası'nda finale yükseldik. Ligde ise Genoa'yı 2-0'la geçmeyi başardık dönüşte. 32 şut 7 isabet, 2.83 gol beklentisi, 172 oyun, toplu oynama. Çok güçlü bir oyun. Rakibin sadece 4 şut denemesi, 1 isabet, 0.18 gol beklentisi var. Abraham ve Ibanez golleri. Abraham 8 performans puanı ve Ibanez 8.2 ile oynadılar arkadaşlar ve UEFA Avrupa Ligi yarı final ilk ayak maçı kendi sahamızda Manchester United karşısında müthiş bir performans.
Çok daha fazlası olması gerekiyordu. 22 şut 12 isabet 2.23 gol beklentisinden Pellegrini ve Abraham gollerini bulduk. Rakibin sadece 4 isabetli şut ve 0.87 gol beklentisine ama Kabic golü geldi. Abraham 8, Pellegrini 7.5 ve Ibanez 7.7 ile oynadılar arkadaşlar. Bu karşılaşmadan sonra kendi sahamızda kritik maçlardan biri Inter'i 4-2 ile yendik. Tam 3.57 gol beklentisi ürettik ama rakip 70'te 10 kişi kaldı. Bunun altını çizelim. 12 şut 5 isabet 1.13 gol beklentisi vermemize rağmen istatistiklerin tümü bizim lehimize. Abraham, Ibanez, Christian P ve Depieri golleri. Abraham 7.9, Ibanez 7.6 ile geceye damga vururken genç oyuncu Depieri 7.7 ile oynadı arkadaşlar. Bu karşılaşmadan sonra Manchester United deplasmanında yarı finalde rövanşa çıktık. 2-1'in rövanşında dakika 42'de 10 kişi kaldık ama müthiş bir Roma performansı, özellikle savunma performansı. Yaklaşık 55 dakika 10 kişi oynadığımız maçta sadece rakibe 1.43 gol beklentisi verip Kabic golünü yedik. 8 şut 5 isabet 2.41 gol beklentisi ürettik ve Abraham'ın 2 penaltı golüyle UEFA Avrupa Ligi'nde finale yükselmeyi başardık. Abraham 7.6, kaleci Dani Figueira 7.4, Mancini 7.4 gecenin yıldızları oldular arkadaşlar. Ve ligde Verona'yı ağırladık kendi saha ve seyircimiz önünde 3.17'ye 0.82 gol beklentisi üstünü. İyi bir oyun. Ibanez, Caballero 2 ve Depieri golleriyle kazanmayı başardık. Genç oyuncu Caballero 8. Genç değil pardon, Everton tecrübeli oyuncu Caballero 8.9'da gecenin adamı oldu. Ibanez 8.2, Abraham 8.3'te ona eşlik ettiler. Ve İtalya Kupası finali arkadaşlar olmadı. Kötü oynadık gerçekten. Gücümüz yetmedi Napoli'ye ve Kvara'nın golüyle Napoli İtalya Kupası'nı kazandı. 1.25 yani kötü değil savunma performansı ama üretemediğimiz ender maçlardan biri. 1.09 gol beklentisinde kaldık ve İtalya Kupası'nı müzemize götüremedik. Dönüşte Juventus deplasmanına çıktık. Yani bu da enteresan bir karşılaşma. 26. dakikada 10 kişi kaldık arkadaşlar. Skor 1-0 iken sonra kapandık haliyle. Yani çok şut denedi Juventus ama verimli şut yok. 1.37 gol beklentisinde tuttuk rakibi uzun süre 10 kişi oynamamıza rağmen 0.88 gol beklentisinden Abraham ve Pierre gollerini çıkarttık. Tabii kaleci Figueroa da 8.3 ile oynadı. Geceye damga vurdu. Ve Tottenham UEFA Kupası Avrupa Ligi final karşılaşmada arkadaşlar. Yani biz iyice oyunun Unai Emery'si olduk. Yine UEFA Avrupa Ligi'ni kazandık. İyi oynadık. 2.01 gol beklentisi ürettik. Abraham ve Everton gollerini bulduk arkadaşlar. 1.47 gol beklentisinden Daniel Ruiz golünü buldular. Yani şu savunma performansımızı doğru noktalarda, doğru atışlarla, doğru transferlerle geliştirebilirsek arkadaşlar, özellikle fiziksel anlamda önümüzdeki sezon çok enteresan bir sezon yaşayabiliriz. Ramsey 7.8, Everton 8.1 ve Abraham 7.8'de oynadı ve bu kariyerimizde, Rebuild hikayemizde 6. sezonda tam 3 kez UEFA Avrupa Ligi şampiyonu apoletini elde etmiş olduk. Dönüşte yine Atalanta deplasmanı. Atalanta deplasmanında maçın henüz 1. dakikasında 10 kişi kaldık. Zaten o dakikadan sonra işimiz çok zordu ve 1-0 yenildik.
Üretemedik, 0.34'te kaldık ama 90 dakika 10 kişi oynadığımız bir karşılaşmada rakibe sadece 1.35 gol beklentisi verdik. Açıkçası bu maç hakkında çok yorum yapmaya değeceğini düşünmüyorum. Ve ligin son maçı Napoli deplasmanında yine 26. dakikada 10 kişi kaldık. <laughs> Yani çok 10 kişi kaldık gerçekten. Biraz futbol şansımız ve Nevistic'in 8.5'luk kaleci performansıyla Napoli deplasmanında 2-0 kazandık. Abraham ve Everton golleri var arkadaşlar. Nevistic haricinde Rahmani 8 performans puanı, Everton 7.7, Abraham 7.6 ile gecenin en iyileri oldular takımımız adına. Evet, bu sonuçlardan sonra Serie A'da rakip 12. ya da 13. almıştık Roma'yı. Sezonu 4. sırada bitirdik arkadaşlar. 38 maçta 23 galibiyet, 9 beraberlik, 6 mağlubiyet ve 78 puan toplayarak önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağız. 7. sezonda Journeyman Rebuild serimizin Abraham'ı 31 golle gol kralı yaptık. Ortalama puanda da 7.74 yakaladı. Pellegrini de tam tamına 19 asist yaptı. Şöyle bakmak gerekirse sezonun ikinci yarısının lideri de Roma oldu arkadaşlar. Biz geldikten sonra 19 maçta 17 galibiyet, 1 beraberlik, tek mağlubiyet elde ettik. Tam 63 gol attık ama çok gol yedik işte. 19 maç 19 gol biraz sıkıntı. Onu biraz aşağı çekmek için hamleler yapacağız. Aynı zamanda UEFA Avrupa Ligi'ni de şampiyon olarak bitirdik. İtalya Kupası'nda finalde elendik. Olabilecek en iyi performanslardan birini sergiledik diyebiliriz yarım sezonda Roma'da. Peki kadroya bakalım. Evet, kadroda Abraham gerçeği müthiş bir performans arkadaşlar. 49 gol attı, 9 asist, 7.70 performans puanıyla oynadı. Kesinlikle her oyun önümüzdeki sezon kadro regenlerle dolmayacak. Abraham kesinlikle kadroda olacak, satmayı düşünmüyorum. Diğer bir tecrübeli ismi takımımızın Ibanez de çok iyiydi gerçekten. 11 gol 1 asist yaptı 52 maçta ve 7.38'de oynadı. Onun da fiziksel gücü hiç fena değil. Önümüzdeki sezon takımda düşünüyorum. 69 milyon euro transfer değeri var. İyi bir ücrete satabilirim ama. Ve bir diğer isim, o da Abraham gibi kesinlikle satmayı düşünmediğim bir isim. Evet, fiziksel özelliklerinde biraz düşüş olduğunu söyleyebiliriz ama arkadaşlar 12 gol, 28 asist ve 7.22 performans puanıyla oynadı ofansif orta sahada Pellegrini. 32 yaşındaki oyuncuyu önümüzdeki sezon planlamasında kadroda tutmayı planlıyorum. Sol bek oyuncumuz Gallo'da 4 gol 10 asist 7.18 performans puanı oynadı. 29 yaşındaki oyuncu. Satabiliriz arkadaşlar. O noktaya takviye yapacağız. Rahmani 7.16, genç oyuncu Deri 7.12, Everton 7.10, Cristante 7.07 ile oynuyor ki birçok oyuncumuzun mesela Cristante'nin de sözleşmesi bitiyor. Jorginho futbolu bırakıyor. William Carvalho'nun sözleşmesi bitiyor. Birçok veteran oyuncumuz da sözleşme sonu nedeniyle takımdan ayrılacaklar. Ve evet, altyapı ürünü Scott da arkadaşlar, Alberto Scott'ta profil gelişiyor. 6 gol 10 asist yaptı, 30 kez ilk 11'de sahaya çıktı. 7.07 performans puanı ortalaması yakaladı. Kesinlikle önümüzdeki sezon takımda tutmayı düşünüyorum Scott'tayı da. Mancini 7.06 ile oynadı. William Carvalho 7.04 ile oynadı arkadaşlar.
Selic 6.95 ile oynadı. Evet, şimdi transfer, önümüzdeki sezon transfer dönemi biraz sıkıntılı geçecek. Çünkü maddi durumumuz çok iyi değil. Transfer bütçesi olarak bize 33,5 milyon euro verdi yönetim ve maaş bütçemiz hemen hemen dolu arkadaşlar. Oyuncu satmamız lazım ama yani çok satabilecek, bize gelir getirecek oyuncu da yok. Kadro genellikle çok yaşlı. Yani Abraham'ı satmayı düşünmüyorum. Para edecek oyunculardan biri. Pellegrini'ni düşünmüyorum. Ibanez'e iyi bir teklif gelirse oradan bir transfer bütçesi yaratabiliriz. Göreceğiz. Ama hem tecrübeli oyuncuların olduğu hem de kaliteli regenlerle yolumuza devam edeceğimiz bir 7. sezon rebuild hikayesi göreceksiniz. Roma'da kalacağım arkadaşlar. Umut veren bir takım ve çok heyecanlıyım açıkçası. Evet, o zaman bitirme zamanı. Şu ana kadar genel kariyer geçmişimize baktığımızda, kendimiz adımıza konuştuğumuzda arkadaşlar galibiyet yüzdemiz %78 civarında. Gençlerle çalışma 20, zihinsel 17, mental olarak çok güçlü bir adamın. Motivasyon 20, futbolcu idare yeteneği 20 olarak burada ateş ediyor adeta. Kariyer geçmişimizde totalde 6 kupa aldık. Brighton'la bir Premier Lig ve bir Avrupa Ligi. Sevilla ile İspanya La Liga, Wolfsburg'la hem Bundesliga ve UEFA Avrupa Ligi ve Roma ile de ilk sezonumuzda UEFA Avrupa Ligi'ni aldık. Yani finali İtalya Kupası'nda kazansaydık güzel olurdu ama olmadı. Önümüzdeki sezon hedefimiz bu performanstan sonra Roma ile İtalya Serie A Ligi şampiyonu olup İtalya defterini de kapatmak olacak diyorum ve bu videoyu burada bitiriyorum. 7. sezonda Journeyman Rebuild kariyerimizin 7. sezonda Roma maceramızda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın ve Football Manager 2023'te kalın diyorum.